on dokuz Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan'ın birinci ayağındaki tayların yarış stilleri henüz oturmamıştır. dokuz numaralı Dudak Büken bir kez, dört numaralı Güngörhan bir kez liderliği alarak yarışmıştır. on dokuz Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında liderliği iki numaralı Saeda alacaktır. Kendisi dışında liderlik isteyen bir rakibi olmadığından istediği tempoyu kurabilecektir. sekiz numaralı Sepulveda zaman zaman liderlik alarak yarışsa da bugün için ısrar etmeyecektir. Yarış genel olarak ağır tempo sürecektir. on dokuz Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yedi numaralı Yolaraz mutlaka liderliği isteyecektir. iki numaralı Cevher gibi liderlik isteyen bir rakibi var. Diğer tüm rakipleri de yarışı ön grupta götürmeyi sevdikleri için yarış baştan itibaren süratli geçebilir. on dokuz Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında liderlik için iki numaralı Luminance, üç numaralı Azmantır ve dört numaralı Golden Pass çekişecektir. altı numaralı Nestor ve yedi numaralı Padre Padron de önlerde yer tutup yarışın temposunu yükseltebilirler. Taktiksel olarak gidişatta farklılıklar olabilir. Bu koşunun genel olarak süratli geçmesi bekleniyor. on dokuz Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında liderliği dört numaralı King Leonidas alabilir. Yarış stilleri henüz oturmamış taylar olduğundan gidişat değişkenlik gösterebilir. Günün son ayağında ise liderliği dört numaralı Makriköy almaya çalışacaktır. Onu beş numaralı Kral Onur ve on bir numaralı Spartaküs rahatsız edecektir. Bu sayede yarışın erken süratlenmesi beklenebilir. üç numaralı Ciğerdelen ve yedi numaralı Tatavla ise en geride bekleyen sprinterlerdir. Kanalımıza abone olarak her gün yarış stilleri bültenimizi izleyebilirsiniz. Günlük yarış yorumları ve altılı ganyan tahminleri için WhatsApp hattımızı ekleyiniz.